Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 68. mezmurdan bir ayet paylaşacağım. 68. mezmur bilindiği üzere 5 kitaplık mezmur kitabının ikinci kitabında yer alır. Ve Davut'un ilahi mezmurlarının sonuncusudur. Ve Tanrısı Rab'be adanan çok sevilen ayetlerden oluşur bu mezmur. Ve Pentekost gününde olsun, bazı kiliselerin kendi günlerinde olsun çok söylenen ayetler bu mezmurdan alınmadır. Aynı zamanda Hakimler kitabının 5. bölümünde de Deborah'ın Rabbi yüceltmek amacıyla söylediği ayetlerden birçoğu da burada yer alır. 35 ayetten oluşur 68. mezmur. Bugünkü programımızda size aslında 18. ayeti paylaşmak istiyorum. 68. mezmurda 18. ayet. Sen yükseğe çıktın, tutsakları peşine taktın, insanlardan, baş kaldıranlardan bile armağanlar aldın. Oraya yerleşmek için Ya Rab Tanrı. Evet, burada birdenbire biraz önceki söylediğim 68. mezmurdaki ayetlerde bakın 18. Ayetten bir önce ve sonrasını da okursak aslında birdenbire bu ayetin niye farklı bir ayet haline geldiğini de görmüş oluruz. Bakın bir önceki ayet 17. ayette şöyle diyor. Tanrı'nın savaş arabaları sayısızdır. Rab kutsallık içinde Sina'dan geldi. Ve birdenbire sen yükseğe çıktın, tutsakları peşine taktın, İnsanlardan baş kaldıranlardan bile armağanlar aldın. Oraya yerleşmek için Ya Rab Tanrı. Ve 19. ayette ise birdenbire Rabbi öven sözleri görüyoruz. Her gün yükümüzü taşıyan Rabbe, bizi kurtaran Tanrı'ya övgüler olsun. Ve aslında 35 ayetten oluşuyor bu mezmur. Ama bu 3 ayette birdenbire diğer ayetlerden farklı bir bölüm görmüş oluyoruz. Peki bu Pavlus bile aslında Yeni Antlaşma'da Efeslilerde Mesih'i işaret ettiğini bu ayetlerin belirtmiştir. Bunu nerede belirtti? Efesliler kitabında 4. bölümde 7 ve 10. ayetleri sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Ama lütuf her birimize Mesih'in armağanı ölçüsünde bağışlandı. Bunun için kutsal yazı şöyle der. Yükseğe çıktı ve tutsakları peşine taktı, insanlara armağanlar verdi. Şimdi bu çıktı sözcüğü Mesih önce aşağılara, yeryüzüne indi demek değil de nedir?
İnen de odur. Her şeyi doldurmak üzere bütün göklerin çok üstüne çıkan da odur. Evet, ayetler böyle Pavlus'un ayetleri ama o eski antlaşmada ayetindeki biraz önce size söylediğim sözler bakın Efesliler kitabında birebir İsa Mesih'i işaret eden ayetler haline nasıl gelmiş. Evet, İsa babasının işlerini yapmak üzere görevlendirildi ve ona tam bir itaat gösterdi. Pavlus da biliyorsunuz İsa Mesih tarafından Hristiyanlara zulmedilirken seçildi ve kendisine hizmet etmek üzere görevlendirildi. Ve aslında bütün bu anlattıklarım kusursuz bir planın olduğunu ve bu planın başarıya ulaşması için de İsa Mesih'in ve sonra da Pavlus'un nasıl kullanıldığını bize gösteriyor. Elçilerin İşlerinde 1. bölümde 9. ayet şöyle diyor. İsa bunları söyledikten sonra onların gözleri önünde yukarı alındı. Bir bulut onu alıp gözlerinin önünden uzaklaştırdı. Eğer İsa yukarı alınmasaydı Hristiyanlığın diğer inançlardan hiçbir farkı kalmazdı. O babasının yanına çıktığı için günahtan tutsak olmuş olan insanlar onun peşine gittiler. Çünkü bu bir gerçektir. İsa Mesih ölüp, gömülüp, dirilmiştir. Ve bunu günahlardan arındırmak için, çarmıh için yapmıştır. Ve bunu bilen insanlar bugün tutkuyla niye onun peşinden gidiyor? İşte bu planın onlara açıklandığı için. Evet, böyle bir kusursuz bir plan olduğu için. Ve yukarı alındıktan sonra da bunu gören elçiler ve halktan elçilerin yanında ona tapınmak için bulunanlar. Bakın onlar neler yaptı? Luka 24. bölümde 52 ve 53. ayetleri okuyorum. Öğrencileri ona tapındılar ve büyük sevinç içinde Yeruşalim'e döndüler. Sürekli tapınakta bulunuyor, Tanrı'yı övüyorlar. Evet, biz bugün ne yapıyoruz? Biz de sürekli birlikte bulunuyoruz ve Tanrı'yı övüyoruz, onu yüceltiyoruz. Ne zaman bir araya gelsek bizim Rab'be bakışımız değişiyor ve Rabbi birlikte anıyoruz, onu övüyoruz ve onu yüceltiyoruz. Niye? Çünkü kusursuz plan bize açıklandı. Biz artık biliyoruz. Evet değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.